Merhabalar sevgili arkadaşlar, Nagiş ile El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu katlı çiçeğimizin yapılışını göstereceğim. Çok kolay ve çok basit. Çiçeklerimizi peçeteliklerde, elbiselerde, patiklerde ve liflerde rahatlıkla süsleme olarak kullanabileceğimiz kolay bir çiçek modeli. Bu şekilde şimdiden benimle birlikte yapacak olan herkese kolay gelsin. Hemen yapılışına geçelim. Önce sarı simli ipimizi aldık. Şöyle 6 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6. İlk zincirimden birleştirmemi yapıyorum. Şöyle bir tane halkamızı oluşturduk. Tekrar 1 2 3 4 zincir çektim. Tığımın başını dolayıp halkamın içine birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 2 zincir, tığımın başını doladım. Tekrar halkamın içine birini bir, ikisini bir, ikisini bir. 2 zincir. Tekrar halkamın içine birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde 8 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde trabzanlarımızı tamamladık. 8 tane oldu. Bu aradaki delikler de aynı şekilde 8 tane. Buradan ipimizi sabitleyip kopardım. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekip tekrar ipimi koparmış olduğum yuvadan ipimi tekrar sabitliyorum. 1 2 3 tane zincir çektim. Tekrar tığımın başını dolayıp aynı yuvaya birini bir, ikisini bir, ikisini bir.
Tekrar birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Baştaki zincirimle birlikte 3 tane oldu. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekip aynı yuvaya tekrar aşağı inip tığımın başını dolamadan sabitliyorum. Çiçeğimizin bir tane yaprağı tamamlanmış oldu. Tekrar diğer yuvaya geçiyorum. Tekrar diğer yuvaya tığımın başını dolamadan ipimi sabitledim. Tekrar 1, 2, 3. Tekrar tığımın başını doluyorum. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar birini bir, ikisini bir, ikisini bir. 1, 2, 3 zincirle tekrar aynı yuvaya geri dönüyorum. Çiçeğimizin ikinci yaprağı da tamamlanmış oldu. Kenardaki zincirimizle birlikte 1, 2, 3, 4 tane olmuş oluyor. Tekrar diğer yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3 tane zincirle yukarı çıktım. Tekrar bir tane trabzan yapıyorum. İkinci trabzanı yapıyorum. Kenardaki zincirimle birlikte 3 tane oldu. 1, 2, 3. Tekrar aynı yuvaya ipimi sabitliyorum. Bununla birlikte 4 tane trabzanım olmuş oldu. Bu şekilde bütün yuvaları dolanarak bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, son çiçeğimi tamamladım. 3 tane zincirimi çekip tekrar aynı yuvaya battıktan sonra çiçeğimi çevirip şuradaki görmüş olduğunuz trabzanın belinden tekrar ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip tekrar tığımın başını doladım. Diğer Şu şekilde diğer trabzanımın beline doluyorum. 1 2 3 çekmede. Tekrar 3 zincir. Tığımın başını dolayıp bu defa diğer trabzanımın belinden birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayıp tekrar diğer trabzanımın belinden dolayıp birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde araları üçer zincir olacak şekilde yine 8 tane bu şekilde yuva yapıyoruz. Evet arkadaşlar, son 8. sıramı ilk yapmış olduğum yuvanın içine ipimi sabitliyorum. Bu şekilde bağlantımı oluşturdum. Yuvalarımız yine 8 tane. Tekrar bu yapraklarımız 8 tane. Buradan tekrar 3 tane zincirle yukarı çıktım. Tekrar tığımın başını dolayıp birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Baştaki zincirimle birlikte 3 tane trabzanım oldu. Tekrar 4. trabzanımı yapıyorum. 5. trabzanımı yapıyorum. 6. trabzanımı 1 2 3 3 tane ile tekrar aynı yuvaya tığımın başını dolamadan sabitleyip 6. trabzanımı da bu şekilde tamamlamış oldum. 2 4 6. Tekrar diğer yuvaya geçiyorum. Tığımın başını dolamadan tekrar sabitledim. 1 2 3 tane zincirle yine yukarı çıktım. Tekrar trabzanla devam ediyoruz. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım, dördüncü trabzanım, beşinci trabzanım, Kenardaki zincirle birlikte 5 tane trabzanım oldu. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya sabitliyorum. Bununla birlikte 6 tane trabzanım olmuş oldu. Ve tekrar diğer yuvaya yine ipimi sabitliyorum. Aynı şekilde bütün yuvaları bu şekilde yaprak yaparak devam ediyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimin ikinci katını da tamamlamış oldum. Tekrar buradan yine aynı şekilde trabzanımın belinden dolayarak sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim başlangıçta. Tekrar tığımın başını dolayıp diğer trabzanımın belinden şu şekilde sabitleyip birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Burası başlangıç olduğu için 6 tane çektim. Aralarda 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar 4 zincirimi çektikten sonra diğer trabzanımın belinden tekrar birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 4 tane zincir. Tığımın başını doladım. Tekrar diğer trabzanımın belinden aynı şekilde dolayıp birini bir, ikisini bir, ikisini bir, bu şekilde trabzan yaptım. Bu şekilde yine yuvalarımızı 8 tane oluncaya kadar örüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yine 8 tane yuvamızı bu şekilde tamamlayıp ilk yuvadan zincirimi birleştirip ipimi kopardım. Böyle 8 tane yine yuvamız oldu. Trabzanlarımızın belinden bu şekilde dolayarak 8 tane yuvamızı yapıp bu şekilde çiçeğimizi tamamladık. Tekrar buradan yaprağımızı yapacağız. Şöyle yeşil ipimi aldım. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. İpimi koparmış olduğum yerden, yuvadan tekrar ipimi sabitliyorum.
6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3. 3 defa tığımı doladım. Tekrar aynı yuvaya. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde zincirimi yaptım. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar tığımın başını dolayıp buradaki yapmış olduğumuz zincirimize trabzan yapıyorum. 3 tane baştaki zincirimle birlikte 3 tane trabzanım oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane trabzan yaptık. Tekrar diğer yuvaya tığımın başını dolamadan sabitliyorum. Bu şekilde sabitledim. Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar tığımın başını 3 defa doluyorum. Tekrar sabitlemiş olduğumuz aynı yuvaya birini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 3 zincir. Tekrar trabzanla devam ediyoruz. Bu şekilde.
Kenardaki ile birlikte 2 trabzanım oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar diğer yuvaya geçiyoruz. Trabzanımı bu şekilde diğer yuvaya tığımın başını dolamadan sabitledim. Tekrar 6 tane zincir, 5, 6. Tekrar tığımın başını 3 defa doluyorum. Yine aynı yuvaya birini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. 3 tane zincir. Yine aynı şekilde 9 tane trabzan yapıyoruz. Baştaki zincirimizle birlikte 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar diğer yuvaya sabitliyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Yaprağımız 3 tane oldu. 8 tane oluncaya kadar bu şekilde çiçeğimizi tamamlıyoruz. Şöyle burada tamamlanmış hali. Bu şekilde yapraklarımızı tamamlayıp arka kısmı da bu şekilde.
Tamamlayıp bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son yuvaya geldik. Yine burayı da göstermek istedim. 6 tane zincirimi buradaki son yuvaya çektikten sonra yine 3 defa tığımın başını dolayıp yine aynı yuvaya aynı şekilde birini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir olarak çekip 3 tane zincir çekiyoruz. Çekmiş olduğumuz zincirle birlikte 9 tane trabzan yapıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9. Evet arkadaşlar, 9 tane trabzanımızı yaptıktan sonra ipimizi tekrar diğer yapmış olduğumuz yuvaya geçip sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip ipimi burada koparıyorum. Bu çiçeğimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde güllerimizi tamamladık. Tekrar diğer videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.